Aynı hipotenüslü iki dik üçgen görüyoruz. ADC ve ACB. Hipotenüsleri aynıysa çapı gören çevre açı 90 derecedir mantığıyla şöyle A'dan, D'den, C'den ve B'den geçen bir yarım çember çizebiliriz. Devamını da çizebilirsiniz ama şu an lazım değil. Buradan bir çember geçer. Nereden geliyor aklıma? Çünkü çapı gören çevre açı 90 derecedir. D bir çevre açı, C bir çevre açı. Demek ki ABD çaptır. O merkez olacak şekilde ABD çaptır. Ne işime yaradı bu? 20 derece bir çevre açıdır. Çevre açının gördüğü yay burası. X de bir çevre açıdır. O da aynı yayı görüyor. O zaman X de 20 derecedir. Gördükleri yay çünkü 40 derecedir. Aynı yayı gören çevre açılar eşittir mantığıyla 20'dir diyebiliriz. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda şekil yok. Şekli biz çiziyoruz. Nasıl çiziyoruz? ABDC dörtgeni çiz diyor. Sıra önemli bakın. ABCD değil. ABDC. ABDC dörtgeninde A ve D açıları karşılıklı açılar 90 derece ise ne anlıyorum ben? Bu bir kirişler dörtgeni, yani karşılıklı açılar toplamı 180 derece olduğundan, yani karşılıklı açılarım her biri 90 dereceymiş. Toplamları 180. Bu bir kirişler dörtgenidir ve BC de çaptır. Çapı gören çevre açı çünkü 90 derecedir. Burada özellikle BC'miz çap. Peki AD kesişim BC. AD kesişim BC'yi de E vermiş. CBD 40 derece ise CAD kaç derecedir diye soruyor. Şekli çizince gerisi kolay. Buradaki önemli nokta neymiş? 90 derece karşılıklı açılar 90 derece ise toplamı 180. Kirişler dörtgeni ayrıyetten tam 90 olduğu için de BC çaptır. 40 derece burada çevre açıdır. Sorulan A açısı da yine çevre açı. Aynı yayı görüyorlar. Çevre açılar birbirine eşittir. Çünkü aynı yayı gören çevre açılar eşit olduğundan buraya da 40 derece derim. Soru biter. Üçüncü soruda yine aynı hipotenüslü dik üçgenler görüyor muyuz? Bakın BFC dik üçgen, hipotenüsü BC. BED yine bir dik üçgen, hipotenüsümüz yine BC. Yani aynı hipotenüslü iki dik üçgen görüyorsak ne yapıyoruz? Buradan geçen yarım çemberi çizebiliriz. Böyle. Çapı gören çevre açı 90 dereceydi. Buradaki D o zaman merkez. Tam merkez. Yarıçap yarıçap eşit bir şekilde vermiş. Ne işime yarıyor çembere geçiş? Yani üçgen sorusundan çembere geçmek ne işime yarıyor? Çevre açı, merkez açı bunları kullanabiliyorum. Ve soru hemen bitiyor. Bakın ne oldu? Madem burada yarım çember var. Burası D madem merkez, 56 merkez açıdır. Gördüğü yay bu FE yayıdır. Bu yayın ölçüsü 56 derecedir. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. Ama X, bakın dikkat edin, X ise B noktası üzerinde, çevre üzerinde, çemberin çevresi üzerinde. O zaman X çevre açı. Çevre açı da gördüğü yayın yarısıydı. Gördüğü yay nedir? 56 derecedir. Öyleyse X 56 bölü 2 28 derece olur.